Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yorumlarda da çok sorulan bir soruyu hemen ele aldım ve onu cevaplayacağım. Bugün arkadaşlar mail nasıl atılır bu sorunun cevabını öğrenmiş olacağız bu videoda. Videoya başlamadan önce lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, ilk olarak mail hesabımıza girdik. Ben önceden girmiş bulundum. Nasıl giriyoruz? Gmail'e, Google'a giriyoruz. Hangi mail hesabınız varsa, ben Gmail'e girdim. Hotmail varsa oraya yazıyorsunuz. Gmail, Hotmail vesaire. Hangi uzantıyla kullanıyorsanız mail adresinizi. Oradan işte kullanıcı adınızı, şifrenizi giriyorsunuz. Hemen açılıyor. Mail nasıl açılır bu ayrı bir konu. Bunu ayrıca başka bir videoda yine işlemeyi düşünüyorum. Şimdi burada amacımız mail nasıl atılır? Hemen onu göreceğiz. Evet arkadaşlar, mailimizi açtık. Böyle işte böyle bir ekran geldi. Bakın mouse'u takip edin. Bu parmağımla gezdiğim yerler bana gelen mailler. Evet, ben gördüğünüz gibi birçok maili henüz açmamışım. Siz benim gibi yapmayın. Daha kontrollü olun. Benim çok fazla mail hesabım var. Hepsini çok fazla kontrolünü sağlayamıyorum. Evet. Bakın şurada mouse'u takip edin. Artı işaretiyle oluştur seçeneği var. Buraya tıkladığım zaman hemen bir pencere açıldı. Bu pencerede arkadaşlar mailimizi oluşturacağımız yere gelmiş olduk. Ve burada hemen mesela kime ve konu diye iki tane başlık seçeneği var. Kime seçeneği arkadaşlar, bu maili kime göndermek istiyorsanız onun mail adresini oraya ekliyorsunuz. Onun dışında konu, mailinizin konusu ne ise onu belirtiyorsunuz. Acil, önemli bir konu da olabilir. Onu da belirtebilirsiniz dikkat çekmek için. Hemen cevaplanmasını istiyorsanız mailiniz. Bakın şu alttaki boşluk beyaz kısma tıkladığınız zaman işte burası mailinizi yazacağınız yer. Diyelim ki merhaba, nasılsın diye bir şey yazdım. Bir şeyler yazdım. Biraz yazalım bir şeyler. Evet. Aşağı inelim. Yazalım, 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 yazalım. Evet. Yazdık. Bu yazdığım metni arkadaşlar şekillendirebilirim. Nasıl? Seçiyorum. Farenin sol tuşuna basılı tutarak şuradan yukarıya doğru sürüklediğim zaman hepsini seçmiş oldum. Şimdi ben istersen bu yazdığım yazıları Biçimlendirme seçeneklerine bakın, tıkladığım zaman şöyle bir buton açılıyor. Burada istersen bunu bakın B'ye tıklayıp kalın yapabilirim. İstersem italik kısmına tıklayıp eğik yapabilirim. Altı çizili kısmına tıklarım, altını çizerim. Şuraya tıklarsam rengini değiştirebilirim. Mesela kırmızı yapalım. Hatta yazının arka kısmındaki kısmında rengi olsun. Bunu da sarı yapalım. Bakalım nasıl olmuş. Evet, bakın gördüğünüz gibi burada diğer işte sola yasla, numaralandır, listele, işte yazı fontu gibi birçok seçenek var. Bunlardan istediğinizi seçip mailinizi bu şekilde biçimlendirebiliyorsunuz. Onun dışında ben bu maile bir dosya eklemek isteyebilirim. Mesela bir resim, bir video eklemek isteyebilirim. Bakın yine fareyi takip edin. Şu kısma tıkladığınız zaman dosya ekle seçeneği var. Buraya tıklıyorum ve karşıma çıkan pencereden işte benim bilgisayarımda var olan müzikler, fotoğraflar falan, belgeler bunlar bulunuyor. Bunlardan birini seçiyorum ve aç dediğim zaman şu mailin içerisinde açılmış oluyor arkadaşlar. Şimdi vazgeç diyelim tabii. Örnek bir video olduğu için. Hemen onun yanında da arkadaşlar bağlantı ekle seçeneği var. Buraya tıklayalım. Bu nedir? Arkadaşlar bir göndereceğiniz kişiye herhangi bir link, bir bağlantı gönderebilirsiniz. Bunu da buradan ekleyebiliyorsunuz. Mesela üst kısmında bağlantının başlığını yazarsınız. Buraya da diğer taraftan kopyala yapıştır seçeneğiyle bağlantınızı eklersiniz. Tamam'a basarsınız ve bağlantınız da buraya eklenmiş olur. Onun dışında bakın şurada emoji seçenekleri var. Buradan yine mailinize emoji ekleyebiliyorsunuz. Drive'ı kullanarak dosya ekle. Eğer uzun bir dosya yüklüyorsanız oradan yükleme seçeneğini vermiş. Fotoğraf ekle ve şurada imza ekleme seçeneği var. Bu apayrı bir konu. Eğer mailinizin kendinize ait bir imzasının olmasını istiyorsanız buraya tıklıyorsunuz, ekliyorsunuz. Ama öncesinde bir imza oluşturmanız lazım. O da bayağı böyle ayrıntılı bir iş. Onu başka bir videoda gene gönderirim. Evet arkadaşlar, şurada bir çöp kutusu var. Taslağı sil dediğiniz zaman bu maili vazgeçtiniz, silebiliyorsunuz. Şimdi nasıl göndereceğiz? Bunları eklediniz, her şeyinizi, resminizi, dosyanızı, yazılarınızı vesaire yazdınız. Aşağıdaki tabii ki gönder seçeneğini tıkladığınız zaman mailiniz pat diye bir tarafa göndermek istediğiniz kişinin mail adresine gitmiş oluyor. Ve bakın şurada gönderilmiş e-postalar, mouse takip edin seçeneğini tıkladığınız zaman da gönderdiğiniz e-postaları görmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Mail bu şekilde gönderilir.
Çok da basit gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, beğenip yorum yazmayı unutmayın. Yalnız şu ayrıntıyı da belirtmek istiyorum. Telefonlarda bu işlemi yapıyorsanız benim birçok videomun altında işte ben yaptım böyle, bende yok bu, aynısı yok gibi birçok yorum geliyor. Tabii bilgisayardan, telefondan, telefonun markasından bile birçok görüntü seçeneği, pencerelerde açılan seçeneklerin yerleri değişebiliyor. Onu mutlaka unutmayın. Dediğim gibi böyle oluştur artı işaretine basıyoruz. Benim bilgisayarımda bu şekilde olduğu için ben buradan çektim, bu şekilde gösterdim size. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Buraya kadar da izlediyseniz artık kesin abone olup yorum yazın, beğenin artık. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.